Git tamirciye git sen ya. Şunu monte et ya.
Bundan ne yapsan ya? Bundan ya.
Ya kalesine bile alamazsın sen burada ya. O kalesine
Bir gün siz de göreceksiniz.
Ya niye biz böyleyiz ya? Hiçbir şeye yeteneğimiz yok mu bizim?
Ya bütün spor dallarında köreldik ya. Hiçbir spor dalında başarılı olamıyoruz ya.
Seni baskette de gördüm. Hiçbir şey yaramıyorsun resmen. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorsun.
Seni de göreceğiz burada futbolda. Sen de hep dışarılara atıyorsun topları.
<laughs> Göreceğiz. Deneyelim.
Deneyelim. Bakalım şu kısa mesafeden bakalım gol atabilecek miyiz?
Görelim bakalım. Dene hadi.
Görelim. Lanet olsun, hiçbir şutumuz girmiyor ya. Bütün spor dallarında böyle mi olacak?
Sabahtan beri böyle bir tane şutu kaleye atamadık ya.
Lanet olsun ya.
Tekrar deneyelim bence.
Deneyelim. Ah! Uğur şu topları al gel hadi ya. Bir daha deneyelim.
Sabahtan beri avuta atıyorsun topları ya. Oğlum bu Mustafa Erdoğdu değil mi?
Oğlum ta kendisi bizim okuldan mezun. Çok iyi futbolcuydu.
Bir sorun var galiba arkadaşlar.
Abi sorma, sabahtan beri çektiğimiz şutların hiçbirisi kaleye girmedi.
Ben basketbol oynadım. Onda da başarısızdım.
Bunun sebebi ne?
Başarısızlıkların sebebini hep kendinizde aramayın arkadaşlar. Size bir önerim var. Arkadaşlar tercihlerinizi iyi yaparsanız başarısızlık imkansızdır. Eyvallah.
Oo. Oo. İşte bu. Oo. Oluyor.
My life be like. My life be like.
My life be like. My life be